Merhaba sevgili dostlar. Bugün Çengelköy'ümüzdeyiz yine. bin dokuz yüz elli yedide kurulan Çengelköy'ümüzün güzide mekanı Seval Pastanesi'ndeyiz. İşletme sahibimizden izin aldık. Ee, şimdi size içeri girip ürünleri tanıtacağız. Ee, zaten şurada da görüldüğü gibi e, dondurmamız da hazırlanıyor. Burası dondurmasıyla, Osmanlı ürünleriyle, makaronlarıyla olan ünlü bir işletmemiz. Hadi buyurun içeri girelim. Merhabalar, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Pasta çeşitleri, tatlı çeşitleri, sütlaç,
Acı bademli keşkek.
acı badem, yani on numara acı badem burada. Osmanlı ürünleriyle birlikte Seval Pastanemiz siz değerli müşterilerimize hizmet vermektedir. Makaronlar. bin dokuz yüz elli yedi yılından bu zamana dek Çengelköy'ümüzün markası olan Seval Pastanemizde eş, dost, akrabanıza özel günlerde eee, ürün alarak gönderebilirsiniz. Ee, şey var mıydı abi burada? Paket servisi var mıydı? Var. Paket servisimiz de mevcuttur. Ve şu e, makaronlar gerçekten güzel ve leziz görünüyor. Ve e, buranın buranın e, acı badem ürünü gerçekten özel ve size de tatmanızı tavsiye ederim. Hafta sonu eşinizle, dostunuzla gelip e, burada tatlı yiyebileceğiniz, makaron yiyebileceğiniz özel ve güzel bir nezih ortam sizi beklemektedir. Evet, Çengelköy T V'ye abone olun, yorum yapın, paylaşım yapın. Herkese iyi günler.